Evet, merhaba. İkinci Temu videomla buradayım. Şimdi neler aldım onları göstereceğim. Bunlar da çok uygun fiyatlı şeyler. Şöyle bir makyaj fırçası seti aldım. 55 liraydı zannediyorum ki bu. Şeyler, kılları falan fena değil. Şeye benziyor. Gratis'in bir tane kendi markası var ya, onun yapısında kılların formu. Düzenli jilet kullanan biriyseniz bence bunu Temu'dan almak çok mantıklı şu an için. Şimdi bizim işte Venüs'ün jiletlerine oranla bir tık daha küçük geldi bana boyları. Ama 4, 8, 8 tane jilet, bir tane de başlığa 116 lira verdim ve çok uygun fiyatı. Normalde burada işte Venüs'ün 5 bıçaklısının 2 tane bıçağı 500 lira falan galiba. Bunu düşündüğümüzde faydalı yani. Şunu değerlendirebiliriz. İşte aldığımız şey fiyat performans mı? Evet, jiletin ürünleri çok daha uzun süre kullanılabilir ama bunu da hani kullanat yapıp yine aynı noktaya varabilirsiniz diye düşünüyorum ben. En azından kendi adıma. Şöyle bir üçlü kolye seti aldım. Şöyle şıkır şıkır takmak istiyorum. Tam yazlık bir şeyler bunlar. 30 liraydı galiba. Bu da çok aşırı uygun fiyatlı parçalardan bir tanesi. Çünkü bizim burada butikler falan artık Allah'a emanet. Çok <laughs> pahalı satıyorlar her şeyi ya. Şimdi bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Ama kesinlikle kullanmak istediğim için aldım. Yurt dışında ben bu tişörte rastlıyordum. Bu baskılı tişört ama baskıyı da tişört de bulamıyordum. Ve hani Türkiye'ye satan kimse de yoktu benim gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir şey aldım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Üstünde Eat, Sleep, Theater, Repeat yazıyor. Ben zaten işine aşık bir tiyatrocu olduğum için bunu alnıma bile basıp <laughs> her yerde gezebilirim. Devam edelim. Şöyle şahane bir takı kutusu aldım. Bunu benim alma amacım aslında özellikle seyahatlerde takılarımı taşımaktı ama şunu da fark ettim. İçi böyle. Çok aşırı kaliteli değil ama uzun yıllar Zara'dan, Cart'tan, Curt'tan alışveriş yapmış bir insan olarak söylüyorum. Fark etmiyor da yani. Yanlış hatırlamıyorsam Stradi'nin mi ne böyle şeyleri vardı ve 3 aşağı 5 yukarı aynı kalite. Ben bunu şeyde kullanmayı düşünüyorum. Bir, seyahatlerde. İki, benim çok fazla aksesuarım var ve bunları kullanırken mesela gün ayrımı yapıyorum. Örnek veriyorum, bir haftalık işte takılarımı buna koyup zamanı geldikçe alıp kullanıp alıp kullanıp geri koyarım gibi düşündüm. Bunun da fiyatı çok ucuzdu bu ya. Ne bileyim 80 lira falan olabilir yani. Şimdi gelelim. <laughs> Ben bazı açılardan 2008'de yaşıyorum. İşte rozettir, ne bileyim broştur vesaire çok severim. Şimdi <laughs> sarkastik de bir insanım. Şöyle bir şey göstereceğim. Ne kadar okunuyor? Aa, okunuyor bayağı. Okey, böyle bir rozet aldım kendime.
Sonra Nasrettin Hoca durur mu? Yapıştırmış cevabı. Bir tane daha rozet aldım. Yine aynı sarkastik temalı. Evet. Burada. Tamam. Bunların da fiyatları her biri 19 liraydı diye hatırlıyorum. Şimdi az önce ne dedim? Ben tiyatro aşığı bir insanım. Aynı zamanda kırtasiye benim en büyük hobilerimden biri. Böyle bullet journal mıydı? Bir şey diyorlardı. Onlardan da yapıyorum kendi kendime. Şimdi şöyle stickerlar aldım. Bunlar Shakespeare temalı stickerlar ve yani şahane şeyler <laughs> var. Bayıla bayıla aldım. Çok severek aldım. Bu işte sticker seti 50'li sticker seti yanlış hatırlamıyorsam. Bunun fiyatı 52 liraydı. Kesinlikle işini güzel yapan herkes takdir etmekle birlikte bizim burada stickerların çok pahalı olduğunu da söylemek zorundayım. Yani geçen yıllarda bir kutu sticker'a 1000 lira falan vermiştim. Bu kesinlikle bir hobi. Yani yapmayanın mantıksız bulacağı bir şey ama bence değil. Şimdi yine başka bir sticker. Bu da tiyatro temalı bir sticker. İşte şöyle şeyler var böyle. Yazılar, resimler, sloganlar. Tiyatro canım ya. Her şeyimiz tiyatro valla. Bu siparişin bana toplam günahı <laughs> bizim bedelimiz. Zannediyorum ki gümrüğüyle beraber 700 lira falandı. Temu ile ilgili bir şey daha söylemek isterim. Temu'nun alışveriş sınırı şu an 480 lira. Bilmiyorum ilerleyen zamanlarda artırırlar mı? Onun dışında ben çok fazla şey yapmadım, deneyimlemedim. Fakat çok sık duyduğum şeyler var. Örnek veriyorum, belirli bir tutarın üstüne alışveriş yapmayın. Hem Temu için hem de Shein için söylüyorlar. Bu bazı kaynaklarda 1000 dolar, bazı kaynaklarda işte 150-200 dolar gibi. Hani tek sipariş özelinde bu şekilde yapmayın deniyor. Bir başka önemli şey, gümrüğe takılmaması adına çok fazla kozmetik almayın diyorlar. Ama bir fikrim yok. Bu sipariş